Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Hamza ile Elifcan kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Herkese merhabalar öncelikle. Bugün çok özel bir gün değil mi Abdülkahar?
Evet.
Çünkü Elif'e minik ama onu çok mutlu edecek abisi bir hediye aldı ona. Bir sürprizimiz var. Ne mi aldık? Merak ediyor musunuz?
Evet. Merak ediyorlar.
Tahmin edin bakayım arkadaşlar. Acaba Elif'e ne aldık? Tabii ki de en sevdiği şey ne aldık Abdülkahar sürpriz ona?
Labubu.
Evet arkadaşlar, ona bir tane labubu aldık. Onun tepkisini çok merakla bekliyorum değil mi Abdülkahar?
Evet. Ben de çok merak.
Bence çok tatlı olacak. Hadi başlayalım mı Abdülkahar? Çağıralım mı onu?
Evet.
1, 2, 3. Elif'i çağır.
Elif.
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 Gelir misin?
Gel.
Gel Abdülkahar, sana sürprizim var.
Sana sürprizimiz var. Evet.
Abdülkahar'ın sana sürpriz.
Al.
Ne?
Sana sürpriz aldı abin.
Ne ya? Kutuya benziyor. Çok değişik. Ne benziyor bu?
Ne olabilir sence Elif?
Ay.
Arkadaşlar biliyor ne olduğunu.
Evet.
Abdülkahar da biliyor.
Ben de ona dedim arkadaşlar. Anne ben de biliyorum.
Evet, Hamza da biliyor.
Dediğim bir şey olabilir mi? Ay çok seviniyorum.
Acaba sen en sevdiğin şey neydi? En çok istediğin bir şey vardı hayatta.
Labubu.
Hı?
Labubu.
Evet.
Labubu mu aldınız?
Evet.
Ne? Açacağım bakacağım. Gerçekten mi?
Evet, şaka yapmıyoruz sana gerçekten.
Ya niye iki katman yapmışsınız? Ay arkadaşlar çok zor açılıyor. Labubu almışsanız onunla uyurum ha. Haberin olsun yani. Çok istiyorum.
Anladım.
Ay açamıyorum. Ay çok heyecanlıyım.
Batlıyor arkadaşlar.
Ay açtım.
Abdülkahar çok bantladı dedi, açana kadar biraz heyecan yapsın değil mi Abdülkahar?
Ay gözüküyor. Şaka mı?
Hayır, gerçek. Çok mu sevindin?
Evet. Çok istiyordum.
Arkadaşlar bakın.
Bence aç. Aç. Ben aç.
Hangisini istiyorum? Ben sürprizi istiyorum. Açayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bakar mısınız?
Elif hangisini istiyor?
Ben bunu istiyorum.
Hangi renk istiyorsun?
Sürpriz.
Sürpriz acaba ne çıkacak? Ben de çok merak ettim Elif.
Umarım bu çıkar. Arkadaşlar ya lila ya da bu ya da sürpriz.
Bunu da istiyordun sen.
Ay arkadaşlar.
Bak bu arkadaş.
Biz hep internette çıkıyordu. Benim de hep canım istiyordu. Arkadaşlar ben herkeste görüyordum bu labuyu.
Çok
Canı hep istiyordu.
Çok istiyordum.
istiyordu, evet.
Canı hep istiyordu.
Evet. Ama Abdülkahar bugün sana dedi ki ben ona sürpriz bir şey almak istiyorum.
Açalım mı?
Ben de dedim ki en güzeli Labubu olur.
Ben babama ısrar ettim.
Evet.
Aldı.
Ay. Açayım mı?
Aç, acaba hangi renk çıkacak?
Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Yüz. Haydi bakalım hangi renk. Paketler.
Pakette.
Ay arkadaşlar burada da gösteriyor.
Abi
Bakın.
Burada gösteriyor.
Neyleri de yazıyor. Arkadaşlar şu kahverenginin ismi İt'miş.
İt.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Açacak Elif, hadi aç.
Ay açayım mı?
Aç. Ben açayım, gözüm kapatın.
Gözümü kapatayım mı?
Ay ben açayım, gözüm kapat.
Kapat. Sen kapat, o el Abdülkahar açsın.
Ver bana ver. Ben açacağım. Vereyim mi?
<laughs> Elif şok olacaksın çünkü bu Labubu'nun elbiseleri de var.
Ne?
Evet.
Aç.
Ay açayım mı?
1, 2, 3, aç.
Aç aç.
Aa, arkadaşlar!
<laughs>
Çok tatlı.
Elbiseleri de var Elif.
Ay arkadaşlar.
<laughs> Bakayım elbisesine bakayım.
Çıkartabiliyor.
Çok tatlı.
Evet. Tokası bile var.
Tokası da var.
Anne rengarenk çıkmış.
Arkadaşlar bu Azizelik. Toka Azizci için.
Evet. Hangi renk çıktı?
Anne rengarenk çıktı.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar istediğim renk çıktı. Bakar mısınız? Bakın. Şu çıktı. Loyal.
Loyat çıktı.
Yemin ederim ayakkabısı da çıkıyor arkadaşlar.
Ayakkabısı da var ya bu Labubu'nun. Çok değişik Elif, değil mi?
Evet. Çıkıyor mu acaba? Çıkmıyor ya.
Çıkıyor, ver bir çıkart.
Çıkarsana arkadaşlar, çok güzel. Takıma bakar mısınız? Çok tatlı bir takım.
Labubu'nun elbisesi var.
Böyle böyle.
Arkadaşlar bu üstü bile çıkıyor.
Evet.
Çıt çıtlı. Ama takarım. Çok güzel. Ben buna böyle uyurum arkadaşlar.
Bakayım.
Ay arkadaşlar.
Ana takılma yeri de var bak.
Evet.
Arkadaşlar. Böyle.
Evet, o çantasına takabilirsin Elif.
Arkadaşlar. Tatlılığına.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Umarım siz de Elif kadar çok mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın
Unutmayın.
Aze takabiliriz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar Labubu size görüşürüz yapıyor. Görüşürüz.
Görüşürüz. Diğer videolarda buluşmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar.